Maide suresinde gelen bir ayet-i kerimenin tefsirinde ve Sahih Müslim'de ve Buhari'de rivayet edilen hadislerde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir grup insanın öldürülmesini istemiştir. Emretmiştir ve yerine getirmiştir. 8 kişilik bir grup. Medine'ye 8 kişilik bir müşriklerden grup geliyor. İman ediyorlar, Müslüman oluyorlar. Sonra bunlar Medine'nin havasından dolayı rahatsızlanıp hastalanıyorlar. Aleyhisselatü Vesselam'a gelip şikayet ediyorlar hastalandıklarını. Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki bizim zekat mallarımız, yani develerimiz var. Oraya gidin, o develerin bulunduğu yere, yani oradaki çobanın yanına gidin demek istiyor. Onların diyor o develerin sütlerinden ve affedersiniz idrarlarından için. Çünkü devenin idrarı, hasreten devenin idrarı şifadır. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam bunu bildiriyor. Onların diyor idrarlarından ve sütlerinden için diyor. Onlar da içiyorlar gerçekten de ve hepsi de iyileşiyor. Sonra çobanı öldürüyorlar. Gözlerini oyuyorlar. Ondan sonra develeri alıp götürüyorlar. Bunu haber alınca Aleyhisselatü Vesselam peşlerine adam gönderiyor ve hepsi de yakalanıp getiriliyor. Ondan sonra işte bu ayet, söyleyeceğim ayet-i kerime gereği elleri ve ayakları çaprazlama kesiliyor. Gözleri oyuluyor. Ondan sonra çölün ortasına öylece bırakılıyor ve öldürülüyor. Ölüyorlar yani o şekilde. Bu neden? İnnemâ cezâ'ullezîne yuhâribûnallâhe ve rasûlehu ve yes'avne fil ardı fesâdâ. Allah'a ve Rasülüne harp ilan ederler ve yeryüzünde fesat çıkaranlar, yani yol kesenler, yol kesip eşkiyalık yapanlar, Allah'a ve Resulüne harp ilan edenler. Bu gibi kimseler. Yukattelu, ya öldürülmeleri cezaları, ev yusallebu yahut asılmaları, ev tukatta eydihim ve erculuhum min hilafin yahut da elleri ve ayakları çaprazlama kesilmeleri, ev yunfe minel ard yahut da yeryüzünden kovulup sürülmeleri. Zâlike lehum khizyun fil hayâtid dünya ve lehum fil âhireti azâbun azîm. İşte bu onlar için dünyada bir alçaklıktır, rezilliktir. Ahirette ise daha büyük azap vardır. Bu ayet-i kerimenin gereğini yapıyor Aleyhisselatü Vesselam. Bunun gibi hak edene cezasını veriyor. Birçok müşriği, birçok İslam düşmanını affettiği halde onlardan İslam'a girenler var, girmeyenler var. Ama yeri geldiği zaman Aleyhisselatü Vesselam onların öldürülmesini emrediyor. Bunun gibi.